Kış kış cadı ya kış kış. Ya ya cadı ya ya ya. Kış kış cadı ya kış kış. Ya ya cadı ya ya ya. Kış kış cadı ya kış kış. Ya ya cadı ya ya ya. Kış kış cadı ya kış kış. Ya ya cadı ya ya ya. Kış kış cadı ya kış kış. Ya ya cadı ya ya ya.
Umay içeriden cadı sesleri geliyor.
Evet.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bunu bunlar.
Ha, sen cadı kovma aleti varmış sende. Cadıları öyle kovuyorsun. Hadi kov bakalım. Gel. Hadi bakalım. Lambanı da yak da. Heh.
Tamam.
Yak bakalım lambanı da. Yandı mı?
Yapmadı.
Dur yak bakayım. Hı.
Kış kış cadı ya kış kış. Ya ya cadı ya ya ya. Kış kış cadı ya kış kış. Ya ya cadı ya ya ya. Kış kış cadı ya kış kış. Ya ya cadı ya ya ya.
Yallah cadılar yallah. Kış kış cadılar kış kış. Yallah cadılar yallah.
Ya ya cadı ya ya ya.
Havi. Aa, gel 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 gel. Gel gel cadılar gitmedi mi? Gel gel gel.
Gitmedi gitmedi. Hani şapkamı istese sana.
Ay.
Bunlar da sana.
Tamam.
Bunlar da sana.
Tut ver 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 ver. Tekrardan denesen Umay. Tekrar kovmayı dene. Belki olur bu sefer.
Hayır. Handan bu sefer.
Ama o cadıları kovmamız lazım.
Bir de bunu, bir de bunu. Ha ha ha.
Ne yapacağım?
Tak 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 tak. Onları hepsini tak.
Ben yapamam ki. Senden korkuyor cadılar. Sen yapman lazım.
Hayır. Sen bana korkuyorsan.
Ha bir kere daha dene bakayım.
Tamam ya.
Hadi bir kere daha dene. Al bunu da boynuna tak.
Tamam önce.
Önce tak.
Ah.
Hadi hadi hemen kış kış cadılar kış kış. Yallah cadılar yallah. Ay bu cadılar gitsin ya. Ne işi var bizim evimizde?
Evet.
Al kaşıklarını da.
Ay.
İki tane al. Hı. Ay düştü.
Ay.
Bunları alayım. Hadi tak şapkanı.
Tamam. Şapkamı takayım.
Tak, tak şapkanı.
Ben nereden bakacağım?
Hı. Hadi geç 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 geç.
Kış kış dedi ya kış kış. Ya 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 ay. Kış kış dedi ya kış kış.
Hadi.
Ya ya dedi ya ya ya. Kış kış dedi ya kış kış. Ya ya dedi ya ya ya. Kış kış dedi ya kış kış. Ya ya.
Yallah cadılar yallah.
Ay ay.
Koş. Yine mi? Yine mi geldi? Aa, bu cadılar gitmiyor. Biz kış kış cadılar kış kış. Yallah cadılar yallah diyoruz ama yine de gitmiyorlar.
Anne bir de sen dene. Bir de anne bir de sen dene dur. Bir de sen dene.
Tamam. Sen kaşıkları çarp ben söyleyeyim tamam mı?
Hayır ya.
Ama sen çarp kaşıkları.
Tamam.
Hadi gel arkamdan gel. Gel. Bundan korkarlar belki. Sen çarp kaşıkları.
Tamam.
Hadi. Kış kış cadılar kış kış.
Kış kış ya kış kış.
Yallah cadılar yallah.
Ya ya anne tamam. Şimdi bir tane.
Kış kış cadılar kış kış. Yallah cadılar yallah.
Hayır. Aa burada.
Nerede? Yatağın içinde mi?
Kış kış dedi ya kış kış. Ya ya.
Yallah cadılar yallah.
Ya ya.
Kış kış cadılar kış kış.
Ya ya dedi ya ya ya.
Bakayım. Aa, çabuk gel.
Kış kış dedi ya kış kış. Ya ya dedi.
Yallah cadılar yallah.
Sen arkamda dur sen söyleme.
Tamam arkandayım. Evet söyle sen.
Kış dedi ya kış kış. Ya ya dedi ya ya ya. Kış kış dedi ya kış kış. Ya ya dedi Ya ya. Kış, ha bu kış kış kış. Ama, ama biz burada yaşıyoruz. Ya ha bu diyor ya ki.
Ya niye gitmedi bu cadı? O kadar da kış kış cadılar kış kış yallah cadılar yallah diyoruz.
Evet, bir de ha bu diyor.
Anlamadım. Ha uy mi diyor bize?
Hı hı.
Bizi korkutuyor.
Aa, bu yok yavrum. Şunu arkaya böyle ayır mı ki?
Olmaz, kaşıklarla gidiyor.
Hayır. Ana, ana ayırsak bir iki onu deneyim bir de.
Dur deneyelim bakalım. Ne yapacağız bunu? Böyle sallayacağız mı?
Evet, çağıracağım.
Tamam. Hadi öyle dene. Kapağından tut, düşmesinler.
Ya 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 ya.
Kış kış cadılar. <laughs> Blokların hepsi düştü Umay. Ben sana söylemiştim. Bak hepsi düştü. Bunların hepsini toplamamız gerekiyor. Cadı gelmeden hemen toplayalım, tamam mı? Kapatıyorum şimdi. Hemen toplayıp gidelim. Umay. Umay'cığım hadi topladık blokları. Tekrardan salla. Salla korksun cadı. Evet. Kış kış cadılar kış kış.
Ha bu bir.
Yallah cadılar yallah. Bir de ben yapayım mı Umay'cığım?
Yap yap.
Sen hızlı yapamadın. Dur bir de ben yapayım gel.
Arkamda arkamdayım.
Sen benim arkamda dur. Kış kış cadılar kış kış. Yallah cadılar yallah. Kış kış cadılar kış kış.
Abi senin adamın üzerinde var.
Yallah cadılar yallah.
Onu da kov.
Git buradan. Git cadı. Kış kış cadılar kış kış. Yallah cadılar yallah. Kış kış cadılar kış kış. Yallah cadılar yallah. Koş. Gitti galiba koş. Koş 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 koş.
Ha bu bir, ha bu bir dedi. Gerçekten gitmemiş ya, gitmemiş gerçekten.
Ay. Gitmemiş mi?
Hı hı.
Ya biz bu cadıyı nasıl koyacağız?
Anne bir de e, elbisesi çıkayım, bir de anneye buza dönüştüreyim. En sevdiğe dönüşeyim. Olur mu?
Şey, buza mı dönüştürelim cadıları?
Evet. Eski kıyafetimizi giyeyim.
Üstünde zaten Elsa kıyafetim var. Dur. O zaman şöyle yapalım Umay'cığım.
Hadi. Al sen de. Al sen de var.
Bekle. Al. Çiçeklerini.
Sen.
Evet. Ne yapacağız bunları şimdi?
Bunları buza dönüş.
Hadi geç bakalım.
Hadi. Aa, şurada var. Du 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 du. Du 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 du.
Buza dönüşün. Buza dönüşün. Sizi pis cadılar sizi.
Sen de burada da dur.
Sizi buza dönüştürüyoruz.
Hareket etti.
Evet. Heh, buza dönüştürüyoruz sizi.
Sen de ya da.
Evet. Sizi buza dönüştüreceğiz.
Evet.
Kötü cadılar sizi.
Suda, suda dönüştüğüm. Sunayı da su da geldi. Su ben kokuyorum. Ah, ah. Sunay öd ödedim.
Öldürdün mü? Hadi gel. Pis cadılar sizi. Gidin. Kurtulduk onlardan.
Ah, bunlar da var. Dur, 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 dur.
Evet. Gel.
Evet. Anne şunda da var.
Kurtulduk.
Dur, dur, dur.
Öldür. Gidin cadılar. Gidin çabuk. Gidin.
Ya, ya.
Gidin buradan. Evet.
Al sana cadı, al. Hey, e, dey.
Kötü cadılar sizi. Bizim evimizden gidin.
Öldürdük. Aa, şurada da var bir tane.
Öldürdük.
Döndü.
Hadi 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 gidelim.
Hayatımıza dönüştü.
Her yer buza dönüştü ve gittiler. Oh, kurtulduk Umay'cığım. En sonunda kurtulduk cadılardan. Kaşıkları denedik, olmadı. Blokların gürültüsünü denedik, olmadı. En son çiçeklerle buza dönüştürdük onları. Elsa gibi şşş dedik. Hepsi buza dönüştü. Bütün cadıları öldürmüş olduk.
Evet.
Aferin bize. Kurtulduk.
<laughs> Ne?